Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Ee, burayla uğraşıyorum. Bu video bayağı geç geldi, kusura bakmayın. Ama çok güzel bir yer yaptık. Muhteşem bir yer yaptık. Kuşlarımız değişti. Damızlıkları göstereceğim ben size şimdi. Ee, öncelikle şöyle bir ortamı alabilir miyiz? Ha, ya da tek tek önce kuşlarımızı gösterelim. Mesela arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Bizim baba damızlığımız, sabunimiz şöyle. Elde durmuyor arkadaşlar, o yüzden şöyle de bırakayım. Kanadı yok. Onun kanadı makastı. Bu da onun dişisi. Bugün yarın yumurtlar. Yuva kızdırıyor. Bunlar öyle. Burada ise arkadaşlar fazla rahatsız etmeyeceğim. Şöyle yakından alalım erkeğimizi. Erkeğimiz yumurtada yatıyor. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle göstereyim. Çeksene yumurtayı. Şöyle erkeğimiz yumurtada yatıyor. Erkeğimiz bu. Bu da odada oynar. Ama yumurtaya yattığı için size dişiyi göstereyim. Dişimiz de bu şekilde. Oynar. Oynar dedim mi oynar. Hemen dişimizi de koyalım.
Onlar da kamerada görünmedi.
Dişimizi de koyalım hemen yerine. Burada ise arkadaşlar efsane bir damızlık aldık. Ya valla çok hoşumuza gitti, öyle diyeyim. Bunların yavrularını hiç denemedik. Deneyeceğiz bakalım. Şöyle bir tane dişi sabuni. Normal sabunilerden. Mesela o ilk gösterdiğim açık sabuniydi. Kuş elde durmuyor. Buraya gelir gelmez yumurtladı, ikinci yatmadı ama. Şöyle kuşumuzu salalım. Tavanda asılı kalıyor, fark ettin mi?
Hmm.
Bu da onun eşi Miski. Kuşları zaten kuşları gösterdikten sonra yakından çekim yapacağız. Bu da Miskimiz. Kanatları falan muhteşem. Bunu da salayım mesela.
İki tane vurdu. Sonra arkadaşlar bu kümesimiz böyle. Şurada bir tane ee, mavimiz var. Son telekte. Bakın. Bu kuş ee, sıka girdi. Biz de bir yavrusunu alalım deneyelim dedik. Sıktı arkadaşlar o kuş. O kuş uçmuyor. Ya diğer miskiyle sabuni uçuyor ama biz uçurmuyoruz onları kaybederiz diye. Böyle yakından alır mısın abi hepsini tek tek? Miskimizi falan göster. Çok güzel kuşlar aldık arkadaşlar. Bunların yavrularını inşallah uçuracağız. Açık sabunumuzu göster. Baba sabunu arkadaşlar. Bizim asıl damızlığımız o. Altından veren yavruları denedik, uçurduk. Maşallah çok güzel uçtular. Burası böyle arkadaşlar. Sobamız var. Sobamızı gösterdim mi? Arkadaşlar burada da bir çift bakıcı var. Şöyle pek dışarı çıkarmıyorum. Bakıcıları çünkü çıkarmıyorum. Ama şöyle size gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar bir çift burada bakıcı. Sonra e, şimdi arkadaşlar bu oda böyle. Şimdi diğer odaya geçeceğiz. Arkadaşlar burada da bizim bakıcılarımız var. Şöyle gösterelim. Tek tek gösterir misin abi? Burada mesela bir tiple bir bas şey çikolata rengi bir kuş var. Güzel bakıcılar. Burada da kırma baska falan var. En altta da postayla e, onun eşi bir Bursa mıydı?
Bursa. Hı hı. Bursa'da posta var.
Bursa ile posta var. Buradan da hem burası açık hem de içeriden göster abi, orası açık. Burası da öyle oldu. Şuraya da malzemelerimizi koyduk arkadaşlar böyle. Ne bileyim ilaçlarımız, bilmem nelerimiz, yatlarımız, cuturumuz hepsi burada. Güzel bir yer yaptık. Bence yemlerimiz falan burada. Çok güzel oldu.
Şunu bir ara burada deneyelim, mangal yapalım. Elektrik şey tüplü o biliyorsun.
Hadi olur deneyelim. Şimdi arkadaş
Arkadaşlar burası önceden şarap mahzenimizdi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar e, burası yetmezse eğer bize ileride buraya da yapacağız bir bakıcı yeri. Böyle karşılıklı olacak. Yani de, şu delik tam şey ortalarında olacak. İki yere de ışığı vuracak yani. Ve fena da hava. Burası e, beni eski takip edenler bilir. Yeraltı güvercin olarak açmıştık zaten bu kanalı. Burası o kümes. <laughs> Öyle arkadaşlar. Başka şuraların önlerine kapıları yapacağız. Ee, Hümey damızlıklarımız gelecek ve kağıt mavi damızlıklarımız gelecek buralara. Şu maviye de işte bir tane dişi ayarlarsak ona da e, ona da şuraya alacağız. Bunları geri atacağız. Ee, şöyle kuşları tekrar göstereyim size. Fazla yormak istemiyorum. Hem de yerlerini atmış oluruz. Şu arkadaşlar dediğim gibi yeni aldığım dişi sabuni damızlık. Bunlar normal uçan kuşlar arkadaşlar. Yani bayağı anlatmayayım da bayağı uçan bu kuşlar. Şöyle kuşu göstereyim. Hatta bunu atayım yerine. Gel kızım. Onun eşi geliyor şimdi. Bu da onun eşi arkadaşlar. Şöyle miski. Pası da var. Fazla yormak istemiyorum kuşları. Yerlerine atacağım sizle beraber. Dur, geç, geç oğlum, geç. Burayı kapatalım. Şöyle çeker misin nasıl ötüyor? Sonra ne var? Sabun var. Bu kuş arkadaşlar boşuna atmayın. Odada oynamıyor bu. Ama e, seferli bir kuş. Sık sefere gelir. Fazla yapmaz. Diğer bunun eşini göstereceğim şimdi size. İşte diyorum ya arkadaşlar size, asıl baba damızlığımız bu erkek. Makasları zaten makas şey, kanatları makaslı zaten. Bu arkadaşlar e, yarım metreye kadar çöker. kırk elli metrede çıkar bu. E, ve sekiz, dokuz, on artık kaç tane taklatıyorsa atıyor. Bu kuşu da biz direkt damızlığa ayırdık ve yavrularını denedik. Mükemmel bir yavrular verdi. O yavruları sahiplendirdik biz. Ee, şimdi tekrar altlarından yavru bekliyorum. Hatta baksana dişi nasıl dışkısını bırakmış oraya. Tekrar e,
Yakın çekim yapmak istiyorum.
tekrar bunun yavrularını bekliyorum. Bu aslında kanadı olsa odada oynuyor bu. Oynadı hatta, <laughs> gördünüz. Kanadı yok ama arkadaşlar. Bunu da atalım yerine. Şöyle burayı.
Son olarak ne kaldı? Mavimiz. Bu maviye de arkadaşlar dişi arıyoruz. Yakın zamanda bir tane dişi gelecek inşallah. Bakalım. Sıktı arkadaşlar bu. Ya uğraşsam sıktan çıkarırım ama kaybedebilirim. O yüzden uğraşmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben çatıda kuş uçuruyorum. Ve çatıda kuş uçuranlar bilir, sıkta olan kuşu kolaylıkla kaybedebilirler yani. O yüzden ben bundan bir yavru denemek istiyorum. Yavru alacağım. Güzel bir dişi bulursam. Ya da artık bizim dişilerden birini bunu da deneyeceğiz. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Güzel bir mavi. Hoşumuza da gitti. Hadi in bakayım, in. İneceğim mi? Kendi inmez. Hadi. Sıktı arkadaşlar kuş. Öyle arkadaşlar. Soba da kurduk buraya. Malum önümüz kış. Burada ee, biz falan geldiğimizde yakıyoruz, oturuyoruz bazen burada sohbet muhabbet ediyoruz. Başka ne anlatayım? Öyle yukarıda da arkadaşlar bir çift çakmaklı geldi. Onların videosu sonra gelir. Bir çift çakmaklıyla arka tepe hümey geldi. O hümey ama damızlık olacak. Ee, damızlık olmadan önce birkaç kere uçurmayı düşünüyoruz açıkçası. Sonra bir
Sökmek, sökmeyi düşünüyoruz.
e, kuş sökük zaten. Hava oyununa başlamış. Ama biz bir çökmesine mökmesine bakıp ona göre damızlığı ayıracağız.
Evet.
Ki zaten şüphemiz yok abi hümeylerden. Yani sıkıntı yok onda.
Evet.
Onun eşi yavru daha yumurta. Hümey yavruları. Orijinallerden gelecek. Onları bekliyoruz. Şu an yumurta bakıcının altında. Abimizde. Başka iki, dediğim gibi iki çift çakmaklı geldi. Onlar da yeni. Onlar da yavru. Onlar da ee, tam yanlış anlamadıysam bu göçmen bir abimiz varmış. Bayağı güvercinde şeymiş. İsmini unuttum da onun yavruları yani. Öyle aldık arkadaşlar. Son muhabbetlerimiz böyle. Ee, yukarıda zaten üç dört tane kuşumuz var uçan. Durumlar biraz değişti. Buradan gelen yavruları söküp arkadaşlar sizleri izleteceğiz inşallah. Bizi izleyip abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi şuraları gösterdim değil mi abi? Şuralara kapı gelecek tekrar. Damızlıkların yerleri. Buradaki bakıcılar arkaya gidecek. Buraya da damızlık gelecek. Yani şu ön oda damızlıkların olacak. Showroom gibi. Ee, güzel muhabbet, yani güzel olacağına inanıyorum inşallah. Gel bakayım ama. Neyse arkadaşlar, bu bugünkü videomuz böyle olsun. Ee, bizi izleyip abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum.